Çocuklar, Sarp'a bakar mısınız? Hamburger yediriyor şimdi. Hadi hoppadık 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 hoppadık. Bakın nasıl hamburger yiyor. Sarp'ın Şakir amcası hamburger yiyor. Nasıl hamburgerleri yutuyor. 2 tane hamburger istedi bizden. Hamburgerlerini yedi bir güzel. Şimdi dişlerini fırçalasın mı Sarp?
Çürüdü.
Çürüdü mü? Dişlerini fırçalamadı. Şakir amcanın dişleri çürüdü. Ah, Şakir amca çikolata da yemek istiyor. Hemen ona çikolata da koyalım ağzına.
A, H, I, H, I, H, I, H, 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 H.
Hadi bakalım. Hadi ver bakalım. Şakir amcaya ver bakalım yesin. Açalım mı? Ver bakalım açalım. Şakir amcası çikolata da istedi. Önce hamburger yedi. Şimdi de çikolata yiyecekmiş. Bakın bizim Şakir amcamıza bakar mısınız? Biraz sonra bunun dişleri çürüyecek. Hadi yedir bakalım Şakir amcana. Bakın Şakir amcasına Sarp çikolatasını yediriyor. Bakın bakın nasıl yedi. Hoppudu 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 yedi. Top şeklinde çikolata. Çocuklar, Şakir amca hamburgerleri yedi. Çikolatayı yedi. Şimdi Sarp da çikolata yiyor. Bakın dişleri çürüdü. Şimdi Sarp diş doktoru olacak ve Şakir amcasının çürüyen dişlerini çekecek. Sarp dişleri nasıl çekiyorsun? Bakalım Sarp dişleri nasıl çekecek? Elindeki dolgu makinesi. Bakın burada da 2 tane küçük çürük dişi var. Bu çürükleri Sarp temizleyecek şimdi. Dolgu yapacak. Bakar mısınız Sarp nasıl dolgu yapıyor? Ah, bütün dişi çıkardı. Sarp'ın elinde kaldı bu diş. Hadi Sarp diğer dolguyu da çıkartır mısın? Hadi.
Şumuk, şumuk.
Hayır, o bir diş. Çürüyen dişleri çeker misin? Doktor bey, çürüyen dişleri çekelim mi?
Tamam.
Ah, Sarp dolgu yapacakmış. Oradaki çürüğü önce böyle bir çıkartmaya çalışacak. Sonra yerine dolgu yapacak. Buradaki bak 4 tane dişi çürümüş Şakir amcanın. Hadi çekelim mi Sarp? Yok, onları böyle çekeceğiz oğlum. Şakir amcanın dişleri dökülüyor. Çok yaşlanmış sanırım. Şimdi Sarp dişleri tek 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 çekecek. Oo, çekti bir tane diş. Sarp yavaş çek, tamam mı? Acımasın. Ay, ay, acıdı, acıdı, acıdı Sarp, acıdı. Şimdi Sarp teker teker dişleri çekiyor. Ah Sarp, o sağlam diş. Sağlam dişi de çekti Sarp. Önce böyle bakmamız lazım. Diş çürümüşse çekeceğiz. Sarp Şakir amcanın bütün dişlerini söktü. Hepsini çıkarttı Sarp. Ah, diğer çürüyen dişi de aldı. Bak burada aynan var oğlum. Aynayla dişleri kontrol etmen gerekiyor. Sarp Şakir amcasının bütün dişlerini çekiyor çocuklar. Bakın kırmızılar çürümüş ama Sarp sağlamları da çekiyor. Ah, Şakir amcanın hiç dişi kalmayacak bu gidişte. Bütün dişleri bitti. 3 tane dişi kaldı. Yeter, yeter, ben kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Benim bütün Çektiniz. Sarp Şakir amcasının bütün dişlerini çekti çocuklar. İki tane dişi kaldı. Sanırım şimdi onları da çekecek. Ah, bir tanesini daha çekti. Diğer dişi kaldı. Diğer dişini de çekiyor mu? Aa, Şakir amcanın hiç dişi kalmadı çocuklar, bakar mısınız? Bütün dişlerini Sarp çekti. Bütün her yer diş oldu. Sarp ne yapacağız şimdi? Sarp yeni yeni dişler yapacak. Hadi Şakir amca yeni dişler yapalım mı? Şöyle güzel güzel dişler yapsın benim oğlum. Bakın Sarp bugün diş doktoru oldu. Önce Şakir amcasına yemek yedirdi. Hamburgerler, çikolatalar yedirdi. Sonra Şakir amcasının dişleri çürüdü. Çünkü dişlerini fırçalamayı unuttu. Şimdi de Sarp çürüyen dişlerin hepsini çekti. Aa, Sarp diş fırçasını buldu. Diş yok ki oğlum, nasıl fırçalayacaksın? Sarp'ın bir diğer videosunda görüşürüz çocuklar. Sarp'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sarp bay bay yapmak ister misin?
Bye.
Görüşürüz demek ister misin?
Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.